Spora bin dokuz yüz altmış yılında başladım. Yani geç başladım, kusura bakma. Ama Ankara'da başladım. Jandarma Astsubay'ında öğrenciyken orada başladım spora. Hocalarım milli atlet olduğu için onların sayesinde başladım. Başladığım zaman herkes beni geçiyordu yani gerçekten. Fakat çok çalıştım. Evvela jandarma okulunda tek tek herkesi geçtim. Sonra Ankara'da tek tek herkesi geçtim. Ankara'da. Sonra Türkiye'de, sonra dünyada hiç geçmedim, adam bırakmadım. Spor hayatım hemen hemen böyle. bin dokuz yüz altmış yılında başladım. yetmiş beş yılında aktif sporu bıraktım. Tabii bunun yanında e, diyorum ya sekiz, sekiz defa Türkiye şampiyonu oldum. dört sefer Balkan şampiyonu oldum. iki sefer dünya ikincisi oldum. Bir olimpiyat dördüncüsü oldum. sekiz uluslararası yarış kazandım. yüz otuz beş sefer milli oldum. Dünya ordularında şampiyon olduk. Vallahi nerelerde ne koştum kaç hatırlamıyorum çünkü yirmi yedi ülkede koştum. Sonuncu söyleyeceğim kelimeyi şimdiden baştan söyleyeyim. Tek bir şey için koştum. Bizim namusumuz, şerefimiz, haysiyetimiz, gururumuz olan şanlı Türk bayrağını göğsümde hep önde taşımak için. Para pul değil, tek onun için koştum, inanın. Onu da en iyi şekilde temsil ettiğime inanıyorum.
Çocukluğum ilkokulu Balıkesir'in Kesirven köyünde. Ortaokulu Endüstri Meslek Lisesi'nde. Lise kısmında işte Ankara'da Jandarma Astsubay Okulu'nda. Oradan mezun oldum. Jandarma Astsubayıydım. bin dokuz yüz seksen iki yılında emekli oldum. Benim memleketim Balıkesir. Ben doğuda Balıkesir olduğum için benim çok yurt dışında kalmam için teklifler oldu. Amerika'da kalmam için bilmem ne kadar para teklif ettiler. Kalmadım. Ankara'da ev, bahçeli havuzlu ev hediye ettiler. Yine kalmadım. Ben Balıkesirliyim. Balıkesir'e geldim. Balıkesir'e yerleştim. Yıllar yılı ülkemi temsil ettim. Ülkemin reklamını yaptım. Şimdi de Balıkesir'in üniversitelere konuşmacı olarak gidiyorum. Üniversitelerde elli beş üniversite oldu. Virüs davasından şimdi durdu. Balıkesir'in reklamını, tanıtımını yapıyorum. yirmi yaşında spora başladım. Ama çalışarak arayı kapattım. yirmi yaşında herkes şampiyon oluyordu. Ben yirmi yaşında başladım geç. Fakat çok çalıştım. Her zaman söylüyorum. Benim yaptığım idmanı kim yaparsa yapsın şampiyon olması işten değildir. Ben sporu bıraktıktan sonra da sporu bıraktıktan sonra da sporcuları çalıştırdım. Benim sporcularım da hep birinci oldular. Amerika'da bir iki oldular. Almanya'da bir iki oldular. Mehmet Terzi, Ahmet Altun. Hakikaten onlar da dünyayı en iyi şekilde temsil, Türkiye'yi temsil eden sporculardır. Şimdi ben askerdim dediğim gibi. Komutan dedi ki ben spordan anlamam, askerlik isterim. Niye? Sabah sekiz buçukta mesaide olursun, beşe kadar bir ayrılamazsın dedi. Tabii maaş alıyorum, evi geçindiriyorum. Ben de evden yedi buçukta çıkıyordum, on iki kilometre koşarak birliğe varıyordum. Orada giyiniyordum elbiselerimi. beşe kadar görevimi yapıp beşte giyiniyordum eşofmanları. on sekiz yirmi kilometre koşarak eve geliyordum. Haftada bir gün uzun yapıyordum, otuz yedi kilometre. Haftalık idmanda iki yüz yirmi kilometre koşuyordum. Ve bu şekilde nereye gitsem benim için idman yapmaya imkanı buluyordum. Yani Balıkesir'e girdim, köye giriyordum. Köy yollarında koşuyordum, yine idman yapıyordum. Onun için her zaman söylerim, hakkıyla çalışan mutlaka şampiyon olur. Olmuştur da.
bin dokuz yüz tahmin ediyorum altmış beş falan yılları ilk olarak ilk Yunanistan'a geçtik, gitmiştim. Ondan sonra artık evvela e, gençlerde sonra büyüklere geçtim. Maratona başladım sonra. Genellikle de benim branşım maratondu. Maraton koştum hep. E, gerçekten ilginç bir şey söyleyeyim. Benim spor hayatım, yaşantımı çok kişi yaşamamıştır. Şöyle ki çok kişiye nasip de olmamıştır. Bugün sporcular gidiyor. Bütün branşlar, futbolundan tut, atletizmine, boksör bilmem ne yurt dışına gidiyor. Parasını kim ödüyor? Türkiye. Benim tüm benim masraflarımı ülkeler karşılıyordu. Hangi ülke? Amerika, Japonya, Fas, Tunus, yirmi yedi ülkeye gitmişim. Çoğunu ismen İsmail Akçay'ı şu yarışa davet ediyoruz. Gelmek istiyorsa tüm masraflar bize aittir. Açık uçak biletini göndereceğiz diye bu şartlarla gidiyordum ben. Yani bu çok kişiye nasip olmamıştır, inanın bana. Ben Türkiye'ye bile pek yük olmadım. Anılar günlerce anlatsam bitmez de mesela şöyle söyleyeyim. Bugün her zaman söyleyeyim, bir Avrupa Birliği, Kıbrıs, Yunus, e, Kıbrıs davası bilmem ne olduğu zaman hep bize engel çıkaran bir ülke vardır. Yunanistan. Hala daha birbirimize çel, çelme takıyoruz. Beş kere şeref misafiri, birinde Türkiye Yunanistan Barış Elçisi olarak davet ettiler. Ve Atina Hava Meydanı'nda hiç unutmam. Uçaktan indiğim zaman Yunan gümrükçüleri, polisleri koşturuyorlardı. İsmail Akçay gelmiş, İsmail Akçay. Çantalarımı uçaktan alıp taksiye, konvoy halinde otele gidiyorum. Birinde döneceğim. Biletim okeylenmiş Atina Ankara. Tercüman dedim ki, ben dedim Almanya'ya gitmek istiyorum. Mümkün mü dedim. Tercüman gitti geldi, ne oldu dedim. Başkan demiş ki İsmail Akçay yalnız Türkiye'nin değil, tüm Balkanların gururu. Yunan Hava Yolları demiş. Dünyanın neresine gidiyorsa İsmail Akçay'a gideriz ve Almanya'ya gitmiştim. Yani buna benzer, zaten şuraya nokta koyuyorum. İyi bir sporcu olursa dünyanın neresine giderseniz gidin en ufak sorun ve problemimiz olmaz. Ben dediğim gibi Japonya'da bilmem nerede, mesela Amerika'ya gidiyorum. Davetli Amerika'ya, dünya şampiyonasına, Las Vegas'ta demişler ki federasyon başkanı İsmail Akçay'ı çağırıyorsunuz ama ben tek gidiyordum. Türkçeden başka lisan bilmiyor. Radyo, televizyon, gazeteyle ilan vermişler. Beş kişi müracaat etmişti. Onlara ücret ödüyorlardı. Bir gün biri, bir gün bir tercümanlık. Onun için iyi bir sporcu olursanız dünyanın neresine gitseniz sorun ve problem. Ben bunu yaşayanlardan birisiyim. Hakikaten Sayılı sporculardan size anlatmak da bitmez. Bir konunun birinden birine geçiyoruz. Ee, olimpiyat şampiyonluğu davetleri. Şimdi çalışmayı diyorum. Ben öyle çalışıyordum ama büyük sporcu olmanın yolları. İngiliz ünlü sporcuların evlerinde kaldım. Ben davettiler İngiltere'de bilmem nerede. Onlar geldi Ankara'da bende kaldı. İngiliz bir arkadaş bana anlatıyor. İsmail Akçay diyor. İngiltere'den çıktım diyor. Şeye gidiyorum diyor. Japonya'ya koşma diyor. O da benim gibi ünlü bir sporcu. Bill Adcock. Bangkok Hava Meydanı'nda uçak kırk beş dakika benzin ikmal için aşağı indi diyor. Hemen uçağın içinden soyundum. Yarım saat hava meydan idman yaptım diyor. Bunu kim yapar? Ben de aynı şeyi yapıyordum. Ben evin içinde kırk beş dakika evin içinde koştum biliyorum olduğum yerde. Onun için hakkıyla çalışanın Allah görüyor, karşılığını verir. Benim gibi çalışan herkes. Benim gibi bu dedim ya, ben iki tane sporcuyla uğraştım. Onlar da gittiği yerlerde hep bir iki oldular. Büyük ödüller kazandılar. Benim zamanımda ödül yoktu. Dediğim gibi benim zamanımda hep tek şey Türk bayrağını dalgalandırmak, göğsümde taşımak önde. Tek gayem oydu, öyle yaptım. Velhasılı içimi rahatlıkla söyleyebilirim ki Türkiye'yi dünyanın her tarafında reklam. Şimdi ben hep bunu söylerim. Spor sporluktan çıkmıştır. Spor bir ülkenin, bir ilin en etkileyici reklam ve propaganda aracı haline gelmiştir. Ünlü bir sporcuyu herkes tanır ama bilmem kimi tanımaz ülke. Bu. Mesela hiç unutmuyorum, Ankara'da birine rastladım. Bundan beş altı sene evvel Ulus'ta adam bana dedi ki İsmail Akçay dedi. Buyurun dedim. Sen beni tanımazsın dedi. Ben seni tanıyorum dedi. Ben de emekli generalim dedi. Kore Harbi'nde Türk Tugayı'nın Türk Birliği'nin komutanıydım ben dedi. Kore'ye dedi ayağım basar basmaz seni sordular bana dedi. Buyurun. Türkiye'nin nerede olduğunu bilmiyorlar dedi, seni sordular dedi. O bakımdan spor artık spordan çıkmıştır. Spor bir ülkenin, bir ilin, bir kuruluşun en etkileyici reklam ve bırak. Bunun, bunun ben karşılığını da gördüm biliyorsunuz. Benim söylememe gerek yok. Benim adıma bir stat, benim adıma bir park, benim heykelim diye benim uluslararası yarış. Ve bırak ben Balıkesirliyim. İzmir'de benim adıma büyük bir salon benim adım verdiler. Ve Cumhurbaşkanımız da açılışını yaptı. O bakımdan ben her, herkesi sağlığın dışında ya ayrıca spor yapan tavsiye ederim. Herkesin yürüyüş, hiç olmazsa egzersiz, spor yapmasını tavsiye ederim. Sağlığı da etkiler. Ben seksen yaşındayım. Hala her sabah beş kilometre yürüyorum. seksen yaşındayım.
Onun için herkesin spor yapmasını tavsiye ederim. Olimpiyatlara e, tabii ben e, hiçbir iddiam yoktu. Ben orada dedim ki arkadaş, hatta ben dedim ilk yirmiye girersem dedim, benim çünkü yüz elli iki kişi koşacaktı. Ben ilk yirmiye girersem büyük başarı olur dedim. Hatta dedim ki eğer dedim ilk yirmiye girersem dedim sana bir çift ayakkabı arkadaşa ayakkabı hediye edeceğim dedim. Tabii bir iddiam yok. İlk olimpiyatlara katılıyorum Meksika'da. Karışık yüz elli iki kişi, kimi gidiyor, kimi geliyor falan. Tam stada yaklaşırken Almanların milli takım antrenörü Akçay dedi, küt yere attı kendini. Antrenör heyecandan beni beklemiyormuş demek ki. Demek ki dedim ben önlerdeyim. Kaçıncı olduğumu bilmiyorum. Stada girdiğimde arkamda iki kişi var. Önümde de iki kişi var. Artık bitmişim. Zaten üç kilo dört kilo vermişim. Birbirini geçmek mümkün değil. Bitmiş. Ancak revire gittiğim zaman sedyeyle götürdüler. Revire gittiğim zaman işaret ettiler, dördüncü oldum, dördüncü olmuşum. Tabii biraz da gün meselesi, onu söyleyeyim. Üç ay sonra Atina'da aynı sporcular ben koştuk yine. Benim arkamdan beşinci olan birinci oldu. Ben ikinci oldum. Olimpiyat şampiyonu üçüncü oldu. Gün meselesi. Üç ay sonra olimpiyat şampiyonu Atina'da geçti. Bu biraz da gün meselesi. Ama önemli olan ilk onun içinde, beşin içinde gelmek büyük olay. Şu yarış bitse de doyuncaya kadar bir su, su içsem. Çünkü su kaybı. Başka hiçbir şey görmüyor. İnan bana. Su kaybı. Üç kilo, beş kilo su kaybı. Üç, dört şişe mi ne su içtiğimi biliyorum ben yarıştan sonra. Amerika'dan, Rusya'dan atletler geliyor koşuyor. Güzel bir şey değil mi? Balıkesir'de gelip koşuyorlar. Bu çok güzel bir şey. Her zaman söylüyorum. Bu yarışı Allah razı olsun Balıkesir bundan evvelki belediye başkanları ve belediyeler organize ediyordu. Tabii bunu federasyonla beraber ortaklaşa. Reklam olduğu için hatta bir Kemal Yardımcı diye bir iş adamı dedi ki İsmail Akçay dedi, senin yarışı ben yapayım dedi. Benim de kırk tane gemim var dedi. Bir seferi dedi Senin bütün masrafların altından üstünden çıkar. Tamam dedim, olur dedim. Ama nerede dedi. Nerede dedim, Rize'de. Rizelimiş. Dedim olmaz, ben Balıkesirliyim dedim. Rize'de olmaz dedim. Ve belediye her sene şu anda da yine aynı Altı Eylül Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, Allah razı olsun. Onlar organize ediyor. Ama dedim ya, Balıkesir ne güzel. Tam ta Kenya'dan, Etiyopya'dan, Amerika'dan, Rusya'dan sporcular gelip koşuyor. Da bundan büyük reklam olur mu? O bakımdan ben hep söyledim, spor artık spordan çıkmıştır. Bir ülkenin et, etkileyici reklam ve propaganda aracı haline gelmiştir. Sağ olsunlar. Balıkesir'de bazı e, reklamlara da girmez, girmesin, girmesini istemiyorum ama bazı iş adamları dahi yardımcı oluyorlar maddi olarak. Çünkü benim dünyaca ünlü sporcular geliyor. Yani yarışçı değil de genel müdürlükten gelen oluyor, tanınmış kişiler geliyor, olimpiyat komisyonundan gelenler oluyor. Onların da masraflarını karşılıyorlar. Balıkesir'imizin çok iyi bir reklamını yaptığına inanıyorum. Yıllar yılı ülkemin yirmi yedi ülkeye giderek, bazı ülkelere kaç kere gittim bilmiyorum, en iyi Türkiye'nin reklamını tanıtımını yaptığımı inanıyorum. Şimdi de üniversitelere gidiyorum. Konuşmacı olarak Fair Play diye bir dernekle beraber Balıkesir'in reklamını tanıtımını yapıyorum. Evvela valisinin, sonra belediye başkanının, sonra rektörü, sonra üniversitede gençlere konuşma yapıyorum. E, gençlere genellikle aynı şeyleri söylüyorum. Gençlere spor yapmalarını. Çünkü gençlik elden gidiyor. Ne biliyor musunuz? İnanın sigara. Poful poful. Bayanlar erkeklerden berbat. Sigara içiyorlar. Spor yapan bir kişi, kusura bakma, kolay kolay sigara. Çünkü içki ve sigaranın düşmanı spordur. Sporun düşmanı içki ve sigaradır. Gençlere daha ziyade bunları tavsiye ediyorum. Mümkünse diyorum, spor yapın. Hem sağlığınız hem de içki ve sigaradan uzak kalırsınız. Çünkü duyduğuma göre bilmem ne kadar lira, döviz yurt dışına gidiyormuş sigara parası olarak. Daha emekli olmamıştım, askerdim. Bana dediler ki sana izin alındı, Balıkesir'e gideceksin dediler. Geldim. Burada Kervansaray Oteli vardı. Orada bir toplantı. Oraya çağırdılar. Allah rahmet etsin, Sırrı Yırcalı. Toplamış vali, garnizon komutanı, belediye başkanlarını, iş adamlarını orada olayı anlatıyor.
Arkadaşlar dedi, ben de ben de oradayım. Arkadaşlar ben dedi Londra'da dedi iş adamları toplantısına gitmiştim dedi. Otelde personelin biri geldi. Sırrı Bey, Sırrı Bey demiş. Bir Türk atleti demiş. Amerika'da dünya şampiyonasına yanlış yola girdiği halde demiş ikinci oldu. Akşam, televizyon verdi. Akşam şu saatte televizyon tekrar verecek demiş. Televizyon şu saatte tekrar yayınlayacak demiş. Ben de merak ettim diyor. Olayı anlatıyor. Sürpriz yapmak için diyor üç beş tane diyor yabancı iş adamlarını alıp bir yemeğe götürdüm diyor. Bu saatte televizyonu açtırdım diyor. Evet diyor arkadaşlar diyor, televizyon başladı diyor. Bir Türk atleti diyor, ay yıldız önde forma diyor. Las Vegas sokaklarında milyonların önünde koşarak yanlış yola girdiği halde ikinci oldu. O kadar gururlandım ki diyor, size anlatamam diyor, insan daha gururlanıyor diyor. Bayrağı önde. Beni tebrik ettiler diyor iş adamları, yemektekiler. Sanki ben koşmuş gibi diyor. Sonra diyor Türkiye'ye geldim, İstanbul'da uçaktan indim diyor. Gazetelere bir baktım tam haber İsmail Akçay dünya şampiyonu ikinci oldu. Yanlış yola girdi halde. Hemen diyor bir de baktım ki İsmail Akçay Balıkesirli. Hemşerim olduğunuzu öğrendim diyor. O bakımdan diyor İsmail Akçay diyor size tanıtmak için, takdim etmek için diyor toplantı yaptım diyor. Orada anlattı olayları. Bir sporcu spora başlar, çıkar çıkar zirveye gider gider bir tarih gelir inişe geçer tabii. Eninde sonunda inişe geçer. Ben tabii inişe geçtim. Ama İsmail Akçay hala koşsun diye koşacak zannederek bana Muğla'dan arı sütü tüpler içerisinde Ankara'ya gönderiyorlar. Petek ballar. Ama inişe geçmişim artık. Bizim hanım bana ne dedi biliyor musun? Ya İsmail Akçay dedi. Ne var dedim. Eskiden tarhana çorbası yiyordun, ne iyi koşuyordun. Şimdi arı sütü içiyorsun yine koşamıyorsun dedi. İnişe geçiyor artık. Yaş itibaren öyle. Bu da ilginç bir şey değil. <laughs> Her zaman gençlere şunu tavsiye ederim. Bunu defalarca söylüyorum. Herkesin spor yapmasını isterim. Zaman bulursunuz spor yapmak için. Sağlığınız için yapın hiç olmasa. Sağlığınız için. Her şey kafeteryada saatlerce oturuyor çay. Bir yarım saat git, yürüyüş yap, spor yap. Sağlığın için her zaman söylüyorum. Ve defalarca söylüyorum yine, spor yapan adam sigara, içki içmez. Çünkü sigara ve içkinin düşmanı spordur. Sporun düşmanı içki ve sigaradır. Defalarca söylüyorum bunu. Onun için herkesin spor yapmasını ve yine söylüyorum, bir sağlık için spor, bir de yıldız sporcu. Yıldız sporcu olmayanlar da var.
Devamlı düzenli, hakkıyla spor yapan kişi şampiyon olur. Sen de olursun, sen de olursun, olur. Mutlaka eninde sonunda ama bizde öyle bir şeydir ki kusura bakma. İki sene, üç sene spor yapar. Aa, benden bu kadarmış. Hayır, öyle değil. O kişiye göre değişir. Biz üç kişi spora başladı. Beraber aynı idmanı yapıyor, aynı şey yapıyorlar. Çok yeteneklidir birinci adam. Dört beş sene sonra meyvesini vermeye başlar. O sizden biraz daha yeteneklisiniz. beş altı sene sonra. O üçüncü adam ikinizden biraz daha yetenekli. altı yedi sene sonra. Yetenekliler kendini daha çabuk gösteriyor. Ama mutlaka diğerlerde. Ben çok özür dilerim. Ben yetenekli bir adam değildim. Size samimi olarak söylüyorum. Ama çalışarak yeteneklerin hepsini soru. Ben onlardan çok çalıştım. Ben idmana çıkacağım. yüz metre geçsem, yüz metre gitsem suyum çok. Şakır şakır yağmur. Eşofmanları giydim Ankara'da. Yolda sel yuvarlanıyor. Bekledim. Yarım saat geçtiği yok. Evin içinde. Bak, evin içinde. Tam yarım saat mi kırk beş dakika böyle olduğum yerde bir ara sırtım duvara dayandı. Ne oldu dedim. Yolluk var ya. Yolluk üzerinde koşuyordum. Yolluk toplana toplana duvara dayamış beni. Bir. İkincisi, iki şeyden burnum kanar. Bir sıcaktan, bir de uykusuzluktan. Sabaha kadar nöbet tuttum. Ağustos ayında nöbet teslim ettim. Ankara'da yola çıktım. Çıktım ama güneş çıkmış, sıcak. Tam yolda başladı burnum kanama. Hem uykusuzum hem de sıcaktan. Kağıt buldum, burnumu tıkadım. Bu sefer nefes alamıyorum. Pıhtılaşmış kan çıkardım. Başka kağıt. Yine idman yaptım. Ama dedim ya sen, Allah görüyor. Hakkıyla çalışanın eninde sonunda karşılığını verir. Başkası olsa yapmaz bunu. Ben buna İngiltere, Japonya'dan, ya Yeni Zelanda'dan bir arkadaş geldi. on dokuz Mayıs sonra. Demiş ki İsmail Akçay'ın demiş. Ant- televizyona çıkmış Ankara'da. Antrenman yapmak için zamanı vardır. Benim zamanım yok. Ben inşaat mühendisiyim demiş. Gece elektrik lambalarının altında yapıyorum antrenmanı. Halbuki ben de yoktum. Askerdim ben de. Ben de koşarak işe gidiyordum. Akşam mesai bittikleri zaman eşofmanımı koşarak eve geliyordum. Ben de yollarda yapıyordum. Demek ki çalışan isterse çalışır, yapan zaman bulur. Zaman her zaman var. Spor yapmak isteyen. Yeter ki isteyin. Ama imkansızlıklar içerisinde ayakkabım yoktu. Çivili ayakkabı verdiler bana. Bundan koşacaksın. Çivileri görünce ben bundan koşamam. Neden? Yere batar çıkmaz dedim. Çivi, öyle de. Ama zamanla sonra ne oldu? Başarılı olduktan sonra Herkes sahip çıkar. Japonya'dan, Amerika'dan ayakkabı gönderiyorlardı bana. İsmail Akçay, bizim ayakkabıları boş koş. İhtiyacım yoktu o zaman. Eşofman gönderiyorlardı. Bizim eşofmanlar giy diye. Yani milli takımı. Japonya bilmem nereye. O bakımdan başarılı da spor olunca herkes sahip çıkar. Ama evvelden fedakarlık yapmak lazım. Yani üniversitede bir arkadaş okuyordu. İngiltere'de Bill Adcox diye. Eviyle üniversite arası on yedi kilometremiş. Sabah on yedi kilometre koşarak üniversiteye gidiyor. Akşam mesai, e, okul bittiği zaman on yedi kilometre koşarak geliyor. Bu da dünyanın ünlü sporcusu. Zamanı yok. Demek isteyince zaman bulunabiliyor. Yani anlatmakla bitmez. Ben o bakımdan, bana o bakımda kimse gelip de şunu şöyle yap diye akıl veremez. Ben kusura bakmayın bir şey daha dedim. Sporcu olarak en iyisini yaptığıma inanıyorum sporu. En iyi şekilde Türkiye temsil ettim. Antrenör olarak da yaptım. Benim sporcularım da biraz evvel de söyledim mi? Almanya'ya götürdüm. bir iki oldular. altı bin beş yüz kişi koştu Frankfurt'ta. Amerika'da bir üç oldular. Demek ki oluyor. Onun için sporculuğumu da antrenörümü de yaptım. Şimdi de bazı antrenörlere Balıkesir olarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Devam ediyorum yani. Spor bakmış değilim. Her gün sabahta beş kilometre yürüyüş yapıyorum her gün sabah.